Dünkü oyun gerçekten zor bir oyundu. Ben bireysel olarak değerlendirmem gerekirse hani ben sayı alamadım maalesef. Yani benim genelde yapamadığım oyunlarda Hikmet hemen beni seçer. Hani bir şekilde bir psikolojik üstünlük sağlamaya çalışır. Fakat artık yani defalarca bir şekilde iftira attı olmadı, yalan söyledi olmadı. Oyunlarda mesela ben kazanıyorum, sevincimi yapıyorum, geçiyorum bench'ime oturuyorum. Ona da herhangi bir laf dalaşına girip böyle iyice moralini bozayım, psikolojisini bozayım kafasına girmiyorum. Fakat adamın derdi benim yani.
İnsan gibi seviniyorum Adem. Tebrik et. İnsan gibi seviniyorum. Hiçbir şeye gelmiyorum be babam. Ben daha ne yapayım?
Sen ne yap biliyor musun? Şaklabanlık yap, arkadaşların gülsün sana. Sevincini bile yani saygıyla karşılayıp bench'e gidiyorum, tebrik etsene diyor. Niye tebrik etmiyorsun? Hazımsız diyor bana yani. Adam, ben seni niye tebrik edeyim ya? Sen tebrik edilecek bir mücadele vermiyorsun ki. Sen bir kere tebrik edilmesi gereken kişi rakibe saygı duyan kişidir. Sen rakibine saygı duyan bir adam değilsin. Yani benden sekiyorsun Sude'ye, Sude'den sekiyorsun Anıl'a. Artık bir yerden sonra artık herkese saldırmaya başladın. Çok konuşuyor, durmadan konuşuyor. Hani bir şeyi söylersin, biter, sevincini yaşarsın, gidersin. Adam durmadan tacizde.
O ip atladı. Sen şaklaban gibi arkadaşlarına güldür dedin. O da dedi ki palyaço dedi. O muhabbet öyle başladı.
Ama son noktada tıpaç beni bayağı güldürdü yani.
Ne?
O kulak tıpaçı beni bayağı güldürdü.
Ya onun o kadar beklenilip çok sonradan birden cepten çıkartılması var ya yani.
Ben de merakla bekliyorum. Adem cebinden ne çıkaracak?
Ne çıkaracak acaba?
Dur sana özellikle getirdim bunları.
Onları artık Türkiye'ye saklarsın be Adem.
Şu anda yoksun. Yani bakalım nereye kadar devam edecek Hikmet'in bu hareketleri çok merak ediyorum ama yani bir yerden sonra artık kulak tıkacı vardı. Kulağımı tıkadım. Sesini duymadım. Gerçekten kafam rahat etti. Ama yani <laughs> oyuna da girebilmek için, oyuna da dahil olabilmek için o tıkaçları çıkarman gerekiyor bir şekilde. Sonrasında çıkardım.
Ben hep söylüyordum ilk bir hafta 10 gün karşı takıma karşıdan bakarak gözlemleyeyim diyordum. Tabii ki rahatsız olduğum hareketler oluyordu ama konuşmak istemiyordum şey gibi durmamak için hani. Aman bu da hemen takım değiştirdi, sanki rengi değiştirdi de karakteri değişti mi falan.
Sana şimdi bu aralar takılıyorlar ha ben.
Şu an bakıyorum
Ki öyle bir laf da yaptılar sanki.
Dünkü oyunda da Sude sana da
yaptılar.
Yaptılar.
yapıyorlar mı?
10 gün yetti benim gözlemlemem için. Artık bana da dokunmaya başlıyor. Sonuç olarak bu takımdayım. Bu takıma geçmeme karar verilmiş. Ne yapayım? Ay benim gönlüm mavi takımda diyerek kendimi mi düşüreyim burada?
Ya hangi taraftaysan ona göre yapıyorsun.
Ki bu sefer de şunu düşünmüyorlar. 4,5 aydır hiç ödüle gidememişim. Artık kazanmak istiyorum. Hani bu psikolojideki birinin de onların cevabına karşılık cevap verebileceğini düşünemiyorlar. Sude sen çok konuşmaya başladın oluyor bu sefer.
Vallahi billahi kafam rahat.
Oğlum olmayan kafan niye rahat olsun?
Şey gibi mi?
Size arkadaşlar. Sudeciğim bir sus sen. Sen sus. Sana girmeyeyim, moralim bozulur.
Yani Hikmet abi seviniyor. Dışarıda da aslında sevdiğim ve buraya tanıyarak geldiğim biri. Bana diyor ki sus Sude, sen niye karışma? İyi de ben burada rahatsız olduğum bir şeyi söylemeyeceksem niye varım? Biblo muyum ben burada yani?
Ya burada iki farklı bakış açısı ve iki farklı taraf var şimdi.
Onlar istedikleri insanın üzerine gelecekler. Sen de orada duracaksın, sessiz kalacaksın.
Yo, ben bu zamana kadar zaten hiç...
Hikmet orada hani diyorum ya, şaklabanlık yapıyorsun diyorum yani. Orada da onlar hepsi Hikmet'in yaptığı şeylere gülüyorlar, tamam mı? Güldürüyor onları. O konseyde bir gün elenirken şöyle bir dönüp bakacağım, ona el sallayacağım, hoşça kal Hikmet diyeceğim. İnşallah bunu bana gösterir Allah. Yani ve ben de buna şahitlik yaparım. Bir şekilde Hikmet'in buradan gidişinin tanığı olurum. Yani hepsinin hoşuna gidiyor.
Kendilerine yapılsa ama eminim böyle cevap vermezler.
Hepsinin hoşuna gidiyor.
Ya işte hangi taraftaysan o tarafı kabulleniyorsun.
Burada ben boşuna mı diyorum yani siz birbirinizi besliyorsunuz, birbirinizi yönlendiriyorsunuz. Boşuna demiyorum yani.
Hani benden susmamı kimse beklemesin. Kavga etmem ama içime de hiçbir şeyi atmam yani. Bu noktada karşı takım gerçekten artık çok çok fazla abartmaya başladı bazı şeyleri. Ya bu noktadan kopsak Survivor çok daha böyle rahat, çok daha güzel bir yer haline gelecek bence. Ama sorun değil. Bir yerde patlayacaklarını düşünüyorum.
Bunlar hep böyle ve böyle olmaya devam edecek.
Kesinlikle. Biz bir yerde bunu kıracağız.
Olsun, biz böyle devam.
Yani oyunda bizi strese soktuklarında bir şekilde kaybediyoruz.
Tek istediğim bulaşmasınlar. Bulaşmasın. Bir soru soruyorsun mesela ekibe.
O stresten kurtulmamız lazım.
Bir soru soruyorsun, oradan birisi geliyor. Kendi aranda bir şey konuşuyorsun. Kulağını bizim bench'te bırakmışlar ya. Gelmişler oradan bir kavga arıyorlar. Daha konuyu anlamamış, duyduğu kısmıyla gelmiş. Sadece bulaşmasınlar ya.
Bence karşı takımda şöyle bir şey var. Kaybetmeyi hazmedemiyorlar. Hele iyi oldukları bir oyunsa ondan daha iyisinin olmasını hiç kabul edemiyorlar. Ama en yakın arkadaşım olarak gördüğüm insanların bana böyle gelmesi beni çok üzüyor zaten. Nisa'nın ben ona fark atıp hani kazanmışken kazanma sevincimi yaparken arkadan bağırmaları, işte Evrim'in ben kazandıktan sonra Best of'ta hani sevinmiyorduk diye tepki vermesi.
İşte bu.
Bundan sonra sevinmek serbest mi? Ona göre. Yok, kısasa kısas sevmem.
Ondan sonra bıraktım. Yani sen tutma oyununda daha tutayım mı deyip gülerken benimle yarışırken ki oyununda. Şimdi ben Best of gibi önemli bir olayın içinde kazanmışım, seviniyorum. Neden batıyor?